Ne yapıyorsun ortak? Yürü gidiyoruz.
Merak ettim Bulut. Sen beni burada nasıl kandıracaksın? Yani ne diyeceksin de ben seni de bu çitlenbikleri de öldürmeden çıkacağım.
Kulağına söyleyeceğim ortak.
Yürü gidiyoruz.
Vallahi şekerim meraktan ölürüm. Ne söylediğini söylemeden hayatta bırakmam.
Dur ben de senin kulağına söyleyeyim. Tüh. Kulağı da orada değilmiş.
Ne yapıyorsun Memati?
Buz koy, iki güne geçer.